Fennur rimayetil yabaniyetil kadimeti. Eski Japon ok atıcılığı sanatı. Nedir o? O sanat ne? Yabusamiye, yabusame. Yani bu eski Japon ok atıcılığı sanatına yabusame deniyormuş. Nedir? Yuaddu, işte bu yabusame sayılır. Yuaddu fiili arkadaşlar iki mef'ul alan fiillerdendir. Ama meçhul olduğu için naibi fail alacak. Naibi faili altında müstetir huve yabusame'ye gidiyor. İkincisi de mef'ul olacak. Yani ikinci mef'ulünü burada bizden istiyor. Dolayısıyla buraya getireceğimiz kelime mansup bir kelime olması gerekir. Biraz yanıltıcı olabilir. Dikkat edelim. Yani buraya biz ne olarak sayılır diye bir mef'ul getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Nokta nokta olarak sayılır. Peki neden sayılır? Minel fennil kıtaliyi, savaş sanatlarından sayılır. Ve taksid diniyi ve dini ritüellerden sayılır. Şimdi iki şey var. Şıkların tamamı karışım manasında. Halitun, mezicen, mezicun, meziceyni, mezicani. Meftuh olacağı için arkadaşlar mezicani ele, bu ikisinin bir karışımı olacağı için tesniyeleri zaten ele. Karışım olacak olan şey bir tane burada. O da yabusame. Evet, gelelim mezicun min, doğru minle kullanılır. Halitun min, doğru minle kullanılır. Ama bize mansup lazım kardeşim. Kusura bakmayın, sizleri de eliyoruz. Mezicen minel fennil kıtaliyi ve taksid diniyi, dini ritüel ve savaş sanatlarının bir karışımı olarak kabul edilir. Evet, bu ayrıntı yani mansup olma biraz sanki yuaddu meçhul naibu fail mi gelse gibi bir izlenim var burada. Onun tehlikesi o. Yani her an halitun mezicunu yapabiliriz buraya. Doğru olarak düşünebiliriz. Ama bir ince ayrıntı daha söyleyeyim size. Kardeşim bu ikisi aynı manada zaten. Yani hiçbir ayrım yapacak birini diğerini önceleyecek bir şey yok. İkisi de minle kullanılıyor. İkisi de karışım manasında. Dolayısıyla bu mu olsun bu mu olsun? Kardeşim ikiniz de olmayın. Mansup olan olsun. Doğru cevap B arkadaşlar. Evet, 5. soruya geçelim. Evdaha Aristo. Aristo açıkladı. Bi ennehu şan yumkinu mümkündür. Lil musikiyi müzik için mümkündür. Ne? Et Hafifletmesi mümkündür. Yani müzik hafifletebilir. Yani yümkinü'yü artık ebilir, ebilir dedik. Geçtiğimiz derslerde neyi hafifletebilir? Min şiddetil asabiyeti, sinir şiddetini hafifletebilir. Yani sinirli olduğun bir anda seni rahatlatabilir. Daha neyi ebilir? Yümkünü tahfif ve yümkünü nokta nokta el insan ila vad'ihi tabi'iyyi, insanı doğal konumuna nokta nokta yapar. Birinci ipucumuz ila. Burada ila ile kullanılabilecek bir mastarı bulmamız isteniyor bizden. Manası da olacak tabi. İade, Türkçe zaten bu. Geri vermek, geri getirmek. Esara, esara yusiru isareten, heyecana getirmek, hareketlendirmek. Mesela esara gazap olsaydı sinirlendirmek manasında. Yani onu tekrar böyle sinir damarına basmak manasında. İzale, izale yok etme zaten. Türkçe izale etti. İbade aynı izale manasında soykırım olarak kullanmıştık modern metin okumalarında. Yok etmek, imha etmek. Yani bizim ibade ile karıştırmayın. O ayınla ibadetun. İbade farklı bir şey. İmha etme. İdane deyinden geliyor. Borç vermek, borçlamak, suçlamak gibi manalara geliyor. Bakalım hemen. Ve iadetül insani, insanı geri getirmesi, iade etmesi neye? İlâ vaz'ihi tabi'i, doğal konumuna. Zaten eade ila, ade ila, o da çok çok geçmişti modern metinde. Dolayısıyla buraya cuk diye oturuyor. Diğerlerine bakalım. İsara, yani insanı galeyana getirir, heyecana getirir. Doğal konumunda uymuyor. Doğal konumunda onu izale eder, yok eder. Ondan sonra doğal konumuna soykırım uygular. Doğal konumunu yok eder. Uymuyor. Borçlandırma veyahut da suçlama hiç olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar hiç zorlamaya gerek yok. Ve iadetül insan ila vad'ihi tabi'i, insanı doğal konumuna geri getirir. Yani sinirli ise, ne bileyim morali bozuksa müzik dinlediği zaman böyle rahatlar, asli konumuna geri getirmiş olur. Evet, 6. soru. Mustalahu nokta nokta. Burada bize bir ıstılah soracak. Sıkıntılı sorulardan birisi. Şimdi kardeşim psikoloji, sosyoloji, coğrafya, kimya, yani ben hangisinin kavramını bileyim ki? Yani bu da insanları zorlayan sorulardan. Ama bakalım.
Mustalahu nokta nokta neymiş? Neredeki mustalah? Fi ilmin nefsil içtimai. Sosyal psikoloji biliminde. Ya sosyal psikoloji bilimindeki ıstılahı biz nereden bilelim kardeşim? Bizim işimiz Arapça. Yani biz Arapçaya bakarız. Neyse biz de kendi tekniğimizle çözmeye çalışalım bunu. Yani Allah'tan burada biraz açıklamış. Bu ıstılah şu demek. El hurucu amma huve me'lufun min sulukin, davranıştan alışılmış olan şeyin dışına çıkmak demek. Normal yapmış olduğum bir davranış var. Alıştığın bir davranış var. O davranışın dışına çıkmak demekmiş bu ıstılah. Hemen bakalım neymiş o? El inbihar, inbehara yenbehiru şeklinde geçmişti sanırım. Parlamak, yüz güleçliği, yüzün parlaması gibi manalara geliyor. Yani parlamak doğal davranışın dışına çıkmak olamaz. Yani biz şu anlık tabii bu sosyal psikolojiyi bilmiyoruz. Orada kullanılan kavramı da bilmiyoruz. Ama mantık yürütüyoruz şu anda. Parlamakla alakalı bir şey olmaz. El inhiraf, inhiraf bizim bildiğimiz sapmak, eğilme, meyletme gibi manalara geliyor. Gördüğünüz gibi normal bir alışılmış davranış, onun dışına çıkmak. Yani meyletmek gayet mantıklı. Dolayısıyla bunu bekletelim. El fesadu, fesat, <laughs> yani fesat bozgunculuk, fitne çıkarmak gibi manalara geliyor. Yani sosyal psikolojiye bir ıstılah olabileceğini ben zannetmiyorum. Yeryüzünde fesat mı yayacağız yani sosyoloji okuyarak? Olmaz. El intiva, içine kapanma, yani biraz uyuyor gibi. İntiva ve semavatu matviyatun diye geçmişti. Bir ayetten örnek vermiştik. Modern Arapçada. İntiva dava, yani büzülmesi bir şeyin, katlanması gibi. İntiva içine kapanmak, yani insanın içine dönmesi manasında. Burada bir davranış yok aslında, tutukluk var. Bu biraz benziyor gibi. Bekletelim bunu. El ittisal, iletişim zaten olmaz. İletişim yani alışılmış bir şey zaten. İndivayı söylemiştik, bir soru işareti koymuştuk ama içine kapanma alışılmış şeyin dışında bir davranış mı? Değil. Dolayısıyla indiva da olmaz. Elimizde inhiraf kalıyor. Eğer inhirafın manasını böyle sapma, eğilimli olma hali, eğilme gibi manalara geldiğini biliyorsak buraya kolayca koyabiliriz arkadaşlar. Evet, 7. Yüstahdemul mevz, muz kullanılır. Fi sunu'il kesiri minel haleviyyat, birçok tatlının yapımında kullanılır.
Velakin fakat la yaktasirul mevzu ala kevnihi fakiyeten lezizeten, fakat muz lezzetli bir meyve olmasıyla sınırlı değildir. Nasıl bir meyve? Yuhibbuhel cemi', herkesin sevdiği lezzetli bir meyve olmasıyla sınırlı değildir. Nokta nokta, gördüğünüz gibi virgül var. Yani burayla alakalı bir şey getireceğiz buraya. Olumsuz olmayacak. Neden? Bel ile bu yargıyı tersine çevireceğiz. Sadece herkesin sevdiği lezzetli bir meyve ile sınırlı olmamasını ispatlayacağız. Bilakis inne lehul kesiru minel fevaidi eydan, aynı şekilde onun birçok faydası da vardır. Evet, bakalım. Kattu. A şıkkı gattu kesinlikle demek. Ma ra'eytu minke hayran kattu. Hadis-i şerifte öyle geçiyor. Senden hiçbir hayır görmedim. Yani kesinlikle, asla. Bazen biz Türkçe'de olumlu manada kullanıyor olsak bile, mesela beni seviyor musun? Kesinlikle. Ama normalde kattu olumsuz durumlar için kullanılır. Asla yani. Dolayısıyla kattu olmaz. Eledik. El ekseru, yani el ekseru daha çoğu. El ekseru ile cemi'u hemen hemen aynı manada. Peş peşe nasıl getireceğiz onu? Olmaz. Zorlamaya gerek yok. İnnema, innema en saçma bir şık. Yani innema başa gelir genelde. Sonda olur mu? Yuhibbuhal cemi'u innema. İnnema'dan sonra ne gelecek? Dolayısıyla ele. Fahasbu sadece demek. Bu da geçmişti arkadaşlar. Bakın modern metini dinlemenin faydaları. Bunların çoğu modern metinde geçmişti. Velakin la yaktasirul mevzu ala kevnihi fakiyeten lezizeten yuhibbuhel cemi'u fahasb. Fakat muz sadece fahas herkesin sevdiği lezzetli bir meyve olmakla sınırlı değildir. Gayet mantıklı. Hubbun sevgi, yuhibbuhel cemi'u hubbun. Bize mef'ulü mutlak işareti vermeye çalışmış ama yer mi Anadolu çocuğu hubben olsaydı olabilirdi. Mef'ulü mutlak olması için nasb olması lazım. Dolayısıyla bu da olmaz. Tek şıkkımız kaldı. O da fehasbu arkadaşlar.